Listede adımız yok.
Bartın'ın Amasra ilçesinde meydana gelen ve 43 madencinin hayatını kaybettiği maden kazasına ilişkin dava süreci devam ediyor. Olayla ilgili 4 tutuklu sanığın yargılandığı davanın 9. duruşması Bartın 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyor. Duruşma öncesinde polis ekipleri adliye binası önünde geniş güvenlik tedbirleri alarak adliyeye gelenlerin kimlik kontrollerini gerçekleştirdi.
Niye
Duruşma öncesinde madenci yakınları, avukatlar ve sivil toplum örgütü temsilcileri adliye binasına geldi. Güvenlik önlemleri altında yapılan duruşmaya katılmak isteyenler kimlik kontrolleri sonrasında içeri alındı. Adliye önünde dava sürecine dair basın açıklamaları yapılırken davayı takip eden çok sayıda basın mensubu da duruşma sürecini yakından takip etti.
Diyelim ki bizim canımız o kadar ucuz değil. Bizim çocuklarımızı böyle öksüz, yetim bırakamazsınız. Onları açlığa, sefalete terk edemezsiniz.
Ses. Ses.